Şampiyon. Şampiyon. Gel. Ne haber oğlum? Gel.
Abi tanıyorum onu. Yemek veriyorum.
Ulaş da hemen istiyorum.
Bak.
Heh.
Çıtır çıtır çıtır.
Şampiyoncuk. Yemek yiyen köpeğe dokunma. Isırabilir. Siz mi su attınız üstüne?
Yıkadık.
Hmm.
Evet, o şeyle.
Onların köpeği.
Çok tüy dökülüyor ona ya.
<laughs> Köpekler bu aylarda tüy döker.
Abi elindeki şeyle yıkadık. Kabı vardı.
Hmm.
Döktük.
Ama bunun şeyi var.
<laughs>
Baba onu yıkayacak işte.
Kafasına ama ilk ama ilk e, Yasin kötü bir şey yaptı.
Hava sıcak olunca sabunu da var.
Köpeğin yüzüne sıktı.
Yüzüne. Ben.
Sıktı ya böyle bir tane. Ama şu köpeğin yüzü sonra geçti. Aşağıda sen döktün ya.
Yok yok, köpeğin başına sıkmayın.
Sonra sırtlarına döktük.
İnşallah tüyleri geçer ya.
Geçer geçer. Taramanız lazım ama.
Tarak yok.
İşte
Tarak mı?
Hep abi bunu, bu köpeği tarıyor.
Şampiyon beğendin mi oğlum ziyafetini? <laughs>
Hemen hepsini bitecek sanırım. Aa bak taş.
ben şuradan taşı çekeyim. Bir dakika arkadaş.
Çıtır çıtır. <laughs> Sen su döktün yedi, bunu yemek ye.
Hı.
Köpekler kemiği, eti severler. Köpeğin en sevdiği şeydir kemik.
Hı.
Şampiyon.
Şapşik şampiyon.
Hı.
Abi video çekiyorsunuz.
Hı hı. Anımız olsun ya. YouTube, YouTube'a atıyorum.
Ay ne çok iyi.
Şampiyon. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kameraya baktı az önce.
Bunu kopar.
Dur dur bırak bırak. Heh. Şimdi parçaları alır. <laughs> Şampiyon bak. Bak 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 bak. Heh.
Bak. Bak bak.
Bak bak.
Bak bunda yok daha. Poşette yok.
Abi burada bir tane var, bir tane parça.
Ha bak düştü bak. Ah, orada bak. Bak oğlum.
Bak bak.
Bak şampiyon. Ah.
Şampiyon, şampiyon.
Pişt, pişt.
Koydum.
Heh.
Sen de şunları ye.
Ekmek yemezsen.
Bu acıkınca yer ekmeği. Daha et, et yedi ya.
Ekmeğin büyüğünü aldı.
Aha da gel.
Ağzına koyunca yiyor.
O zaman ağzına koyayım.
Yani. Koyalım.
Yavaştır yesin.
Şampiyon.
Abi ama şampiyon diyor.
Ben buna şampiyon diyorum.
Abi hep şampiyon diyorsun zaman da küçük oluyor.
Şey Yasinler de adına Alaş ya da Ulaş diyorlar.
Dur dur.
Elimin birden ısırmasın.
Ay düşün.
Isırmaz.
Isırmaz o.
Diyorum birden kaparsa.
Isırınca acıtmıyor zaten.
Be, beslediğimiz için ısırmaz.
Bunlar küçük ekmek ya.
Köpek sevdiği insanı ısırmaz.
O beni de seviyor.
Şampiyoncuk. Ne haber şampiyon? Ne haber oğlum? Ha?
Abi bir kere de siz verin istiyorsanız.
YouTube kanalınız mı var sizin?
Aynen.
Az daha ısırıyor.
Ulaş'la.
<laughs> Allah Allah Allah.
<laughs> Ne haber şampiyon?
Az daha ısırdı elim resmen.
Çok mu beğeniyorlar?
Şampiyon, şampiyon.
Yok, ben atıyorum öyle video.
Abi sizin YouTube kanalınız var.
Evet.
Kaç bin beğeni?
sekiz tane.
Bizimkisi altmış. Babam kurmuştu.
O da güzel.